Merhabalar arkadaşlar. Bugün teniste 5 oyun durumundan dördüncüsü olan yaklaşım vuruşu ve vole durumunu sizlerle konuşacağım. Yine her zaman olduğu gibi, yani diğer 3 günde olduğu gibi yine burada biraz fiziksel yeterlilikler biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü küçük yaşlarda gerçekten çok güce dayalı tenis söz konusu olmadığı sürece ya da fiziki yeterlilik söz konusu olmadığı sürece yaklaşım vuruşunu yaptıktan sonra voleye gitmek ve orada doğru yer tutabilmek, rakibi zorlayıcı vuruşlar yapmak birazcık zorlaşıyor. Dolayısıyla 12 yaşa kadar olan bölümlerde hani bu sadece bunun doğru zamanı, doğru anı beklemek, uygun zamanı bekleyebileceğimiz durumu oyuncuya anlatabiliriz ya da bu şekilde neler olduğunu görebiliriz. Burada tabii önemli olan şeylerden bir tanesi baseline oyununda gerçekten de rakibe ciddi bir baskı kurduğunuzda rakibin yapmış olduğu vuruşu havadayken algılayabilmek gerekiyor. Eğer bunu algılamayı başarabilirsek topun karakterinin ne olduğunu, topun kısa mı düşecek, derin mi düşecek, çapraz mı paralel mi, yani topun nereye geleceğini çok iyi algılamak lazım. Bunun için de kesinlikle ve kesinlikle %100 odaklanmak lazım vuruşa. Eğer bunu başardığımız zaman içerisinde rakibi ciddi anlamda zorladığımızda, rakibin ayaklarını zorlandığında, rakibin dengeyle ilgili bir sıkıntısı olduğunda vuruşta ileriye atak yapmak için hazır olmak gerekiyor. İşte bu uygun anı beklediğimiz andan itibaren bahsettiğim bu yaklaşım vuruşu ve vole vuruşu bizler için birazcık daha basit hale gelmeye başlıyor. Burada tabii önemli olan şeylerden bir tanesi yaklaşım vuruşunun gerçekten de kalitesi ve doğru seçimi. Eğer iyi olursa yapacağımız vole vuruşu gerçekten çok daha basit oluyor. Ama eğer zorunlu olarak atak yaptığımızda ya da yaptığımız yaklaşım vuruşunun kalitesi birazcık daha düştüğünde ya da seçimi birazcık daha yanlış olduğunda bu sefer rakipten bize ciddi anlamda bir tepki geliyor. Vole vuruşu puanı bitirici vuruştur. Dolayısıyla bizim voleye geldiğimizde vuruşu en fazla iki vuruşta bitirmemiz gerekiyor. Eğer ikiden daha fazla vuruşa kaldığımız andan itibaren bu rakip için bir avantaja dönüşmeye başlıyor. Dolayısıyla burada önemli olan şey uygun anı bekleyerek ve uygun anı bekledikten sonra iyi bir pozisyonla içeri girip rakibi ciddi anlamda zorlayacak dengeli bir vuruşa, zorlayıcı bir vuruşa ihtiyacımız olacaktır. Burada tabii ki önemli olan şeylerden bir tanesi sahanın içerisine girerken ki ayak hareketlerimiz. İçeri girdiğimizde küçük adım, son adım büyük, rakibi daha böyle zorlayacak adımlarla beraber bunları yapabiliriz. Tabii burada Önemli olan burada rakibin de yapacağı defansif vuruşlardan birisi passing shot atacak ya da lob dikecek. Dolayısıyla bizim de bu varyasyonları gerçekten de hazır olmamız lazım. Ya, genelde oyuncularda şu var. Kısa düşen toplarda içeri atak yaptıklarında sadece rakipten passing shot bekliyorlar. Yani sahanın sağ tarafından ya da sol tarafından geçişleri bekliyorlar. Ama aynı zamanda rakibin bir başka silahı da lob dikebilme. Yani daha defansif ya da daha agresif lob da dikebilirler. Dolayısıyla biz yaklaşım vuruşunu yaptıktan sonra rakip topa gittiğinde vuruşunu yapmadan önce biz split step'le beraber vücudun ivme hızını, yani ivmesini, hızını yavaşlatıp topu gördükten sonra fileye daha fazla yaklaşmamız ya da lob dikerse ona göre tekrar bir pozisyon almamız çok daha uygun olacaktır. Tabii ki burada önemli olan şeylerden bir tanesi, eğer rakibi baseline'e sıkıştırdıktan sonra yaklaşım vuruşuyla içeri gireceksek genelde sahanın boş olan tarafını seçmemiz lazım. Yani topun yönünü değiştirmemiz lazım. Bu birazcık daha güvenli bir atak. Ama bir de biraz daha riski yüksek bir atak daha var. Eğer rakibinizin son vuruşuna, baseline'deki son vuruşundan sonra sahaya dönerken kalçasını çevirdiğini gördüğünüzde rakibin dönmüş olduğu noktaya tekrar ters ayakla vuruş yapılabilir ama bunun riski çok büyüktür gerçekten. Bu riski alıp almamak tamamen skorun, işte sizin o anki durumunuzla alakalı. Bu riski alabilirsiniz ya da almayabilirsiniz. Ama unutmayın, ters ayakta da yakalasanız, büyük hedefe atsanız alacağınız sadece bir puan. İşte bu risk yönetimini sizin çok iyi yapabilmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar sizden bu konuyla ilgili ricam şu. 12 yaş altı ve 12 yaş üstü olarak yine değerlendirin kendinizi arkadaşlar. Hangi yaş grubundaysanız. Elverişli anı gerçekten de anlayıp sahanın içerisine erken girerek yaklaşım vuruş için gerçekten iyi bir pozisyon alıp sonrasındaki bu vuruşları iyi değerlendirdiğinizi düşünüyor musunuz? Ya da bu konuda eksileriniz ya da kendinizi geliştirmeniz gereken yönlerin ya da bu konuda çok iyi yapabildiğiniz şeylerinizi antrenörünüzle paylaşmanızı rica ediyorum. Bir başka bir şey de sizden istediğim voley ve smaç varyasyonlarında gerçekten de yapılan vuruşlar acaba sizce daha derinlere mi yoksa daha kısa çaprazlara, daha bitirici vuruşlar mı olması lazım? Bunu tabii ki şurada unutmadan söylemek istiyorum. Topla buluştuğunuz, kendi sahanızda buluştuğunuz yer de çok önemli. Toplarla genelde nerede buluşuyorsunuz? Yani servis çizgisinin içerisinde mi topu yakalıyorsunuz yoksa servis çizgisi üzerinde mi topu yakalıyorsunuz? Bunları lütfen antrenör arkadaşlarımızla paylaşırsanız sevinirim. Yarın için 5. ve son oyun durumumuz passing shot ve lob durumunu konuşacağız sizlerle. Sağlıkla kalın, evde kalın.